Çocuklar, bugün size 2024 hoş geldiniz. 2024'te kutlu olsunuz.
Bu yazdın cümleni.
Size alkışlayacağız. Lütfen kapıda abone like atın ve isteklerimizin var. Hemen çocuklar abone olmanız ve like'larımızı da atarsanız yoksa bunları veririz.
Söz uğradım. Kaç! Bizi göre bize mi vuracaklar? Aa, bizi öldürecek.
İyi günler çocuklar. Hemen bir mum var.
Çok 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 yukarıya çıkalım.
Maymun adam ve
Evimizi öldürmüşler. Eymen bizim evimizi yaktı.
sevgi bir tavuk var. Raket tavuk bu.
Yeni bir tane, yeni bir tane ev ya.
Ve bir sürü like atın. Evet. Abone like atın. Muzu ve de Eymen ve Buğlem Naz.
Bir de bok diyoruz size.
Buğlem Naz ve Hasan ve bunlara takiple.
Ve bok varmış.
İyi günler çocuklar.
Evimiz nerede? Biz artık birlikteyiz.
İyi günler. Hayır.
Hayır, palyaçolar bizi yakalıyor.
Ya.
Eymen. Ha? Saç yapalım mı?
Çocuklar, bugün size 2024'te hoş geldiniz.
Saç yap.
Öpeceğim sizi. Bugün 2020 Bugün 2024.
Bok gönderiyoruz size.
Bugün 2024'te kutlu olsun çocuklar. Hoşça kalın.
Ve ayıcık katılıyoruz.
Benim acıyor.